Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ıslak mendillerin kıyaslamasını yapmak istiyorum. Özellikle en başarılı bulduğum Sleepy ve Unibaby ile ilgili kıyaslamaları yapacağım. Aradaki farklarından bahsedeceğiz. Hangisinin daha yoğun olduğundan bahsedeceğiz. Umarım faydalanırsınız siz de. Hemen başlayalım. Unibaby'nin arkadaşlar eski ıslak mendilini biliyorsunuz. Çoğumuz kullandık. Başarılı da. Ardından Cosmos onaylı Unibaby'nin yeni ıslak mendili piyasaya sürüldü. Sleepy de bu sırada Sleepy Natural olarak bambu özlü olanı piyasaya kullanmıştı. Aynı zamanda denk geliyor Unibaby ile sarı paketiyle. Hala piyasada bulabileceğiniz bir ürün aynı zamanda, onu da belirteyim. Ardından Sleepy Bio Natural piyasaya çıktı. Sleepy Bio Natural'in artıları, özellikleri var. Ve 2022 yılında da paket değişikliğine gidildi. Sleepy Bio Natural'de yeni deneyeceğiz. Denemeye başladık ama sizlere de farkı var mı belirtmek isteyeceğim. Evet arkadaşlar, Unibaby'nin ilk paketinden, sarı paketinden başlamak istiyorum. Piyasaya sürüldüğünde ilk bununla başladık bebeğimizde kullanmaya. Herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaratmadı. İçerisinde boya, SLS, parfüm, işte alkol vesaire hiçbir şey bulunmamakta, saf su içermekte olduğu belirtilmekteydi. Fakat bir koku olduğunu herkes biliyor az çok. Çoğu kişi deneyimledi. Ama çocuğumuzda herhangi bir sorun yaratmadığı için biz bunu kullanmaya devam ettik. Başarılı buluyorum. En son kıyaslamalarını zaten yapacağım. Sonradan arkadaşlar Cosmos serisine geçti Unibaby. Cosmos onaylı bir seriye geçti. Aynı şekilde içerik olarak bütün her şey aynı. Fakat bu sefer de içerisinde bu koku yok. Parfüm zaten ikisinde de yok. Gene aynı şekilde SLS, SLS, işte parfüm, boya vesaire vesaire hiçbir şey yok. Ama ekstra olarak diğerindeki gibi koku da giderilmiş durumda. Herhangi bir koku duymuyorsunuz. Fakat benim çocuğumda bir pişik durumu söz konusu olduğu için ben bunu bıraktım. Sadece ellerini, kollarını, yüzünü vesaire silmem gerektiği zaman bunu kullanmaya devam ettim. Öyle söyleyeyim. Bu arada kıyaslamalarımın çoğunu yeni doğan bebekler üzerinde yapıyorum. Bunun sebebi de şu. Arkadaşlar ben en saf halini çocuğumda kullanmayı tercih ettim. Sizin de iyi bir birey olarak en saf halini kullanacağınızı düşünüyorum. Sleepy Natural arkadaşlar piyasaya sürüldüğünde Unibaby ile birlikte aynı zamanda ikisi arasında gidip geliniyordu. Şu an hala piyasada bulabileceğiniz bir ürün Sleepy Natural. Saf su ve bambu özleriyle zenginleştirilmiş ve pamuk içerdiği için herhangi bir koku, herhangi bir şey yok.
Ardından Sleepy Bio Natural piyasaya sürüldü. Fark olarak evet Sleepy Natural'den daha farklı, daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kafa kafaya rekabet edebileceğini düşündüğüm ürünlerden biri ve Sleepy 2022 yılında da yeni pakete geçiş yaptı. Yeni yeni kullanmaya başladık. Farkları sizinle birlikte göreceğiz. En azından Sleepy Bio Natural, Sleepy Bio Natural'in yeni paketiyle ilgili kıyaslamalarına bir bakacağız. Arkadaşlar hemen başlamak istiyorum. Sleepy'nin yeni doğanını, pardon Unibaby'nin yeni doğanındaki ıslak mendilimizin içerisinde evet hala aynı koku <laughs> mevcut. Kalınlık olarak yani yoğunluk olarak gayet başarılı buluyorum. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Islaklık olarak da yeterli ıslaklığa sahip. Unibaby'nin Cosmos onaylı saf su ve doğal kaynaklı lifler içerdiğini söylediği. Diğer bezimiz ıslak mendilimize geçelim. Islak havlumuz. Gene aynı şekilde ilk Unibaby ile kıyasladığımız zaman gerçekten aynı yoğunluğa sahip ve ıslaklığa sahip. Koku olarak evet dediğimiz gibi herhangi bir koku içermemekte. Arkadaşlar Sleepy'ye geçiyorum. Sleepy'nin naturali çok enteresan bir ıslak mendil olduğunu söyleyeyim. Arkadaşlar gerçekten bambu içerdiğini düşündüğüm bir ıslak mendil. Ama kalınlık olarak yani yoğunluk olarak söyleyeyim çok yoğun olduğunu düşünmüyorum. Bence bu da bambu özlerinden kaynaklı, bambudan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Pamuksu hissiyatı gerçekten hissediyorsunuz. O pamuğu hissediyorsunuz, bambu içerdiğini hissediyorsunuz. Ama dediğimiz gibi içerisindeki yoğunluk olarak bir eksiklik söz konusuydu. Hemen yıpranmaya müsait gibi duruyor. Ama başarılı mı? Gerçekten başarılı. Islaklık olarak Unibaby ile kıyaslayacak olduğumuz zaman biraz daha az ıslaklığa sahip olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ardından herhalde yenileme yapıldı ki Sleepy Bio Natural'e geçtiğimiz zaman gerçekten çok büyük farklar geldi. Biyopolimer, süt proteini, saf su, doğal bambu ve organik pamuk içerdiğini söylüyorlar. Aynı zamanda çevreye duyarlı bir ıslak mendil ürettiklerini ifade ediyorlar. Aynı şekilde bezlerindeki gibi. Bu süt proteini badem sütünden gelen bir protein. Yapıştırmaya yardımcı olduğu için. Arkadaşlar gerçekten hem yoğunluk olarak baktığımız zaman hem ıslaklık olarak baktığımız zaman her anlamda çok başarılı buldum.
Ve ıslaklığı da çok iyi. Herhangi bir sorun yaratmıyor. Saf diyebileceğim ürünlerden, herhangi bir koku da içermediği için ben çok başarılı buldum. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Onu belirtmek istiyorum özellikle. Bunun haricinde biyopolimerden kaynaklı olarak çocuk için gerçekten ben bunları başarılı buldum. Organikliğini gerçekten doğru. Herhangi bir SLS, SLS vesaire içermediği gerçekten çok başarılı bir ürün olarak söyleyebilirim. Fiyat açısından da baktığımız zaman gerçekten çok büyük farklar yok aralarında ama uygun fiyatlı bir ürünün daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Yani öyle söyleyebilirim size. Şimdi ise Sleepy'nin yeni Bionatural'in, yani yeni paketinde ekstradan işte şeker içermemekte, pH dengesi sağlandığını, organik koton gene aynı şekilde süt proteini olduğunu, alkol, paraben, parfüm free, hepsi bunlar da free. Zaten diğerlerinde de bu şekildeydi. Ama çok merak ettiğim için ben de özellikle merak ederek aldım. Bir fark var mı yok mu diye çok merak ediyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Yani çok doğal doğal bir koku var içinde. Hani dersiniz bu koku varsa nasıl doğal? Gerçekten hani artık ben size bunun içindeki badem sütünden mi kaynaklı diyeyim? Ne bileyim natürel bambudan mı kaynaklı diyeyim ama diğer bambuyla kıyasladığım zaman da arada çok fark var. Gerçekten buradaki o proteinin, süt proteini, badem sütünün kokusunu gerçekten hissediyorsunuz. Yoğunluk olarak gerçekten yoğun. Aynı zamanda şöyle söyleyebilirim size. Her an elinizde dağılmayacakmış gibi hissettiğiniz, böyle ıslaklık olarak da yeterli bir ıslaklığa sahip olduğunu düşündüğüm bir ürün. Arkadaşlar kıyaslamalarımızı bu şekilde yaptık. Arkadaşlar bu şekilde yukarıdan da özellikle göstermek istedim. Şöyle bir ıslaklık kontrolü yapmak istiyorum tekrardan. 3-5 dakika kadar bekledim ve gerçekten Unibaby'nin Cosmos serisi ve Sleepy Bionatural'lerin ıslaklığını hala koruduğunu söyleyebilirim. Kapaklı olmalarından dolayı da büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. İkişerli üçerli gelmiyor. Eskiden kullandığımızdakilerde üçerli dörderli geldiği de oluyordu. Bu kapaklı modelleri gerçekten büyük bir avantaj. Arkadaşlar çocuklarımızın, özellikle yeni doğanlarımız için söyleyelim, Vernix tabakasının çok kıymetli olduğunu ve kendi kendine geçmesi gerektiğini, bu vernix tabakasının ıslak mendillerle tahriş etmeden silinmesi gerektiğini özellikle belirtelim. Bundan dolayı da aldığımız ürünlerin gerçekten doğal ve saf olanını kullanmamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.